Selam dostlar, bugün sizlere ilham verici, duygusal ve gerçekçi filmlerden bahsedeceğiz. Hadi listemize geçerken siz de bir beğeniyi, yorumu ve değilseniz abone olmayı çok görmeyin dostlar. Ve listeye iki bin on yedi yapımı Wonder filmiyle başlıyorum. Auggie Pullman yaşıtı diğer çocuklardan biraz farklıdır. Çünkü yüzünde ciddi bir deformasyon vardır. Auggie, diğer çocuklarla sıradan bir okula giderek sıradan bir çocuk olduğunu kanıtlamaya çalışır. Çünkü esas güzellik derinin altında, içeride saklıdır. iki bin dört yapımı Hawking filmi var sırada. Stephen King bin dokuz yüz altmışların başında yirmi bir yaşındayken tedavisi olmayan A L S hastalığına yakalandı. Motor nöronlarının zamanla yüzde seksenini öldürerek sinir sistemini felç eden ancak beynin zihinsel faaliyetlerine dokunmayan bu hastalık Hawking'i tekerlekli sandalyede yaşamaya mahkum etti. Doktorlar ancak iki yıl ömrü kaldığını düşünüyorlardı. Hawking bin dokuz yüz seksen beş yılından bu yana sesini de yitirmiş olduğu için koltuğuna yerleştirilmiş yazıları sese dönüştürebilen bilgisayarı sayesinde insanlarla iletişim kurabiliyor. Görelilik kuramından zaman yolculuğuna, süper kütle çekiminden süper simetriye, kuantum teorisinden M kuramına ve bütünsel beyin algılamına kadar evrenin bilinen en kışkırtıcı sırlarına kapı aralayan kitap, Einstein'ın genel görelilik kuramı ile Richard Feynman'ın çoklu geçmiş düşüncesini birleştirerek evrende olup bitenleri tanımlayabilecek eksiksiz ve tek bir teori geliştirmeye çalışıyor. Ve listemizin diğer filmi iki bin on yapımı The King's Speech. Babası beşinci George'un ölümü ardından Bertie lakaplı Albert Frederick Arthur George mecburen krallık makamını devralır. Zira ağabeyi Edward, Amerikalı Wallis Simpson ile beraber olmak için tahttan feragat etmiştir. Fakat yeni kralın aşması gereken ciddi bir hitabet problemi vardır. Albert, İngiliz halkına konuşma yapmak için çocukluğundan beri başına dert olan kekemeliği yenmek zorundadır. Ve listemizdeki bir diğer film iki bin on yedi yapımı Gifted filmi. Hayatı başarısızlıklarla dolu olan Frank Adler karakterini canlandıracak olan Chris Evans, Florida kırsalında yeğeni Mary'i büyütürken Mary'nin okula başlamasıyla birlikte hemen yetenekli olarak yaftalanması sebebiyle Mary'nin annesi Evelyn ile kızı büyütme konusunda bir savaşa girecek. Film, mücadelenin yasal sürecine odaklansa da bize oldukça ilham verici ve duygu dolu anlar yaşatıyor. Ve sırada bir Hint filmi var. iki bin dokuz yapımı Amerikan filmi olan Three Idiots. Üniversitede Farhan ve Raju hayata olumlu ve tazeleyici bakış açısı nedeniyle Rancho ile büyük bir bağ kurar. Yıllar sonra bir bahis onlara uzun süredir kayıp olan, varlığı oldukça zor görünen arkadaşlarını arama şansı verir.
Ve listemizin diğer bir filmi iki bin on bir yapımı The Intouchables. Zengin bir felçli adam ile hapisten yeni salıverilen bakıcısı arasında beklenmedik bir arkadaşlık gelişir ve oldukça anlamlı ve duygu dolu sahneler bizi bekler. Ve sırada iki bin on altı yapımı Hidden Figures filmi var. NASA'daki üç parlak Afro-Amerikalı kadın Katherine Johnson, Dorothy Vaughan ve Mary Jackson tarihteki en büyük operasyonlardan birinin arkasındaki beyinler olarak hizmet ediyor. Astronot John Glenn, ulusun güvenini geri kazandıran çarpıcı bir başarı olan yörüngeye girdi. Uzay yarışının etrafında döndü ve dünyayı harekete geçirdi. Listemizdeki bir diğer film iki bin on altı yapımı Hacksaw Ridge. İkinci Dünya Savaşı Amerikan ordusunda Okinawa Savaşı sırasında görev yapan Doktor Desmond T. Doss, insanları öldürmeyi reddeder ve Amerikan tarihinde Kongre Onur Madalyası alan ilk vicdani retçi olur. Ve sırada hepimizin bildiği ve takdir ettiği bir film var. bin dokuz yüz doksan dört yapımı The Shawshank Redemption. bin dokuz yüz kırklarda karısının ve sevgilisinin çifte cinayetinden ötürü hapse atılan saygın bankacı Andy, muhasebe becerilerini ahlaksız bir gardiyan için çalıştırdığı Shawshank hapishanesinde yeni bir hayata başlar. Hapishanede geçirdiği uzun süre boyunca Andy, bütünlüğü ve bastırılamaz umut duygusu nedeniyle özellikle Morgan Freeman abimizin oynadığı Red adlı yaşlı bir mahkum da dahil olmak üzere diğer mahkumlar tarafından takdir edilir. Ve listemizde en son bahsedeceğim film, başrollerini baba oğlun paylaştığı bir Will Smith klasiği The Pursuit of Happiness. Hayat, bekar baba Chris Gardner için bir mücadeledir. Dairelerinden tahliye edilen o ve küçük oğlu, kendilerine gidecek hiçbir yeri olmadan yalnız bulurlar. Chris, sonunda prestijli bir aracı kurumda stajyer olarak işe girse de pozisyonu yeteri kadar para ödemiyordur. İkili barınaklarda yaşamalı ve birçok zorluğa katlanmalıdır. Ancak Chris, kendisi ve oğlu için daha iyi bir yaşam yaratmaya çalışırken çaresizliğe teslim olmayı reddeder. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda sizlere ilham verici filmlerden bahsettik. Başka videolarda görüşmek üzere. Ha bir de unutmadan videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve değilseniz kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.